Öncelikle e, Vatan Partisi'ne bizi yalnız bırakmadığı için hepsine teşekkür ediyoruz. Bizim şimdi e, sıkıntılarımız şöyle, e, çalışmama kararı aldık. E, bununla ilgili bizim bir toplu sözleşmemiz var. Bunun içerisindeki bizim e, enflasyon rakamımız var. altmış dört nokta iki çıktı. E, bununla ilgili refah payımız var. Bununla ilgili komple altmış yedi nokta yirmi yedi olarak bir zam potansiyelimiz var. Kanunu e, boyutunda E, imzalanmıştır. Bunlar bize vermemek için diretiyor. Biz de hakkımız olanı yönetimden istiyoruz. Yönetim şu anda vermeme taraftarında. Biz de e, alma taraftarındayız. Çünkü bizim iki sendikayla işveren arasında yapılan bir toplu sözleşmesi var. Bunun dışına çıktığı için e, hukuki olarak onlar suçludur. Biz bu maddelerimizi istiyoruz. Hakkımızı hiç kimseye yedirmeyeceğiz. Yönetimden şöyle bir şey bekliyorum yani. İnsanları bu şekilde e, perişan ettireceğine bugün Süperlit ailesi olarak düşünüp bu iş onların ailesidir. Bu aramızdaki kırgınlığı kırarak bizlere haklarımızı vererek biz çalışmaya istiyoruz. Bunun üzerine şunu da söylemek isterim. E, kanun boyutunda yapılan bir toplu sözleşmenin dışına nasıl bir işverenle sendika çıkabiliyor ben çok merak ediyorum. Yani bunu ilgili arkadaşlarımızın e, bir bakıp incelemesi lazım. Yani hukuksuzluğu işçi mi yapıyor şu anda yoksa işveren mi, kim? Bunun ortasını bulsunlar, bize bunu söylesinler. Desinler ki işçi haksız, biz haksızsak gidip çalışacağız. Ama haklı olduğumuz bir dava için mücadele ediyoruz ve bunun için de biz devam edeceğiz. Sonu ne olursa olsun.
Toplu iş sözleşmesinde yer alan madde otuz dörtte bulunan on beş on iki iki bin yirmi iki tarihinde olma, almakta olduğumuz ücretin TÜİK tarafından ilan edilen yıllık tüketici endeksine göre yüzde üç puan artı artı altmış dört nokta iki olmak üzere altmış yedi nokta yirmi yedi olan ücretimizin zammını yapılacaktır diye maddemiz var. E, bu madde için aralarında protokol imzalanmış. E, fabrika temsilcimiz başta olmak üzere, işçimiz başta olmak üzere hepimizi yok sayarak bu maddeyi imzalayan, imzalanmıştır. Hakkımızdan elimizden almak istiyor. Ee, burada devlet e, yetkilerine, büyüklerimize bize yardım etmesi için rica ediyoruz. E, hakkımızı ha-, gasp etmelerine kimseye müsaade etmeyeceğiz. Sonuna kadar eylemimize devam edeceğiz.
Şimdi arkadaşlar, Düzce sanayide teşvik kapsamına alındığı zaman biz dedik ki güzel ama Düzce köle pazarı olmasın, olmayacak. Kaldı ki Süperlit fabrikamız bizim e, Düzce'de çok kişi emekli olmuştur. Düzce'nin en eski fabrikalarındandır. Geliri, işi iyidir. Daha önce asbestli boru e, üretiyordu. Birçok insan orada çalışmıştır. Asbestli üretimi bıraktı. Sağlıklı ürünler üretiyor. Fakat işçinin çoluğunu çocuğunu bırakarak Burada kendini kapatması durumuna kadar getirmesi bir Süperlit camiasına yakışan bir durum değil. Hele hele işten atarız, tazminatsız atarız. Aklınızdan daha geçirmeyin. Biz Vatan Partisi olarak geliriz. Sadece biz değil, Düzce gelir, Düzce evlatlarına sahip çıkar. Buralara çadır kurarız. Bir yıl mı, iki yıl mı isterseniz deneyin. Bizi ne yapacağımızı şimdiye kadar deneyenler bilir. Burada bir an önce işçilerle bir araya gelin, sendika toplu sözleşmeden doğan haklı talepleri yerine getirin. Bir sistem kurulmuş, işçi isteyecek, eline ovuşturacak, işveren verecek, verdi verecek. Bütün işverenler işçinin sırtından kazanıyor. Siz üretmeseniz Türkiye Türkiye olmaz. Bu ülkenin üretenleri, işçileri yönetimlere, partilerde, siyasete gireceksiniz. Direksiyona geçeceksiniz, talip olacaksınız. Onun için emekçilerin baş tacı yapılacağı, üreticilerin iktidar olacağı bir döneme giriyoruz. Bunda herkese iş düşüyor. Size de, bize de. Hep birlikte olacağız. Bu ülkeyi de var edeceğiz. Ama kriz var, şu var, bu var. Kriz herkese var. Herkes elini taşın altına koyacak.
Arkadaşlar, biz bu yola bu politikaları yapılacağını biliyoruz. Bunlar bizim resmi imzamız olmadan hiçbir güvenlik, hiçbir devlet adamı bizi burada zorla atamaz. Bu fabrika bizim. Yarın anamız babamız da buraya gelecek. Karılarımız da burada duracak. Gücü yeten varsa buradan sonra çıkartsın. Bağırın ya, bağırsana. Adım Hasan Ali Yalçın, Süperlit Hak İş baş temsilcisi olarak bu fabrikada Süperlit'te görev yapıyorum. Eylemlerimize göre haklarımızı bize işveren vermedi. Elimizdeki toplu sözleşmeye dayanarak kanuni bir maddemiz var. Hem işverenin hem sendikanın imzası var toplu sözleşmede. Bize enflasyonun zammı fazla çıktı diye sözleşmeye uymayarak elimizden yönetim bunu almıştır. Buradan şunu sesleniyorum.
Bizim çoluk çocuğumuzun rızkını elinden alan yönetime buradan diyorum haram zıkkım olsun. Ben bu fabrikadan çıkmıyorum. Ailemizle birlikte, eşlerimizle bu fabrikada duracağız. Kimsenin gücü yetmez bizi buradan çıkarmaya. Ve emniyet güçleri bize saldırarak burada gördüğünüz gibi üstümüzü yırtıyor. Bu arkadaşımızın burnunu, bu arkadaşımızın suratına vurdular. Biz şikayetçiyiz devletten. Bizim sorunumuzu çözmesini istiyoruz.
Bugün işçi kardeşlerimizi ziyarete geldiğimizde maalesef hiç ummadığımız ve Düzce'ye, Düzce Emniyetine, Düzce Valiliğine yakışmayan bir manzarayla karşılaştık. Burada polis kardeşlerimizi, işçi kardeşlerimizin üzerine sürdüler. Burada Sayın İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'ya sesleniyorum. Bu ülkede bu vatanına sahip çıkan, üreten işçilerle polisimizi karşı karşıya getirenlerin mutlaka getirenlerden hesap sorulmalı. Bu ülkede kargaşalık çıkartmak isteyenleri biz biliyoruz. Düzce'de de bu işe alet olacak, bu işi kurcalayanları merak ediyoruz. Polis gelip de fabrikanın işçileri yaka paça üstünü başını yırtarak çıkarmaya çalışması, böyle bir şeyi hangi akılla, hangi anlayışla yaptıklarını merak ediyoruz Düzce Vatan Partisi olarak.